Herkese merhaba. Ukrayna krizi iki Türk liderin dünyada çok farklı bir konuma doğru yavaş yavaş ilerlemesine neden oluyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Ee, gerçekten iki liderin özellikle e, şu ana kadar sergiledikleri performans ve izledikleri rota bugüne kadar çeşitli nedenlerle ama hemen hemen hep aynı lobilerin etkisiyle e, Avrupa'nın dışında tutulmaya çalışılmış, Avrupa entegrasyonunun dışında e, bir yere sığdırılmaya çalışılmış iki devleti, yani iki Türk devletini, Türkiye Cumhuriyeti'ni ve Azerbaycan'ı adım adım çok önemli bir noktaya sürükleyen bir e, süreç yaşıyoruz. Fakat burada benim dikkatimi çeken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Kiev'deki görüşmelerden sonra gazetecilere yaptığı açıklamada iki paragrafta Türkiye'nin ve kendisinin Avrupalı liderlerle olan ilişkisini ciddi bir şekilde uzak tutmayı tercih ettiği yönünde. E, çünkü Cumhurbaşkanı gördüğüm kadarıyla Zelenski'den çok net bir destek almış. Ve kendi de ifade ediyor. E, Zelenski demiş ki eğer bir arabuluculuk meselesi söz konusu olursa bana bir telefon edersin. Ben bir gün içinde, iki gün içinde, istersen iki saat içinde nereye istersen oraya gelirim ve Putin'le senin arabuluculuğunda konuşurum demiş. Şimdi bu tabii Avrupalılar açısından da ciddi bir sorun. Niye derseniz, çünkü Avrupalılar bugüne kadar e, bu sorunu e, bir Avrupa sorunu olarak gördüler. Türkiye'yi dışarıda tuttular. Karadenizli bir Türkiye olarak hiçbir işe sokmadılar. Hala sokmuyorlar Amerikalılarla birlikte. Ve bunu böyle bu şekilde yürütebileceklerini sanıyorlar veya düşünüyorlar. Rusya'nın da tepkileri açısından. Fakat e, sonuç itibariyle e, bir e, Anadolu'lu gel geliyor ve ortaya giriyor. Bir şekilde bir sonuç almaya çalışıyor. Bunun bakın savaş öncesi bir durumda bile Batılılar tarafından hiç hoş karşılanmadığını tahmin edebiliyorum. Çünkü Batılılar bütün bu kriz sürecini ne Türkiye ne şu ne bu ya bir tek kendileri, yani üç artı bir. Kim onlar? Amerika Birleşik Devletleri artı üç. İngiltere, Almanya, Fransa, İtalya'yı bile sokmuyorlar, İspanya'yı sokmuyorlar bu işin içine. Böyle bir küresel satrançla karşı karşıyayız. Yani Avrupalılar dediğimiz zaman da işte Boris Johnson, Emmanuel Macron, Olaf Scholz. Başka kimse yok ortalıkta. Diğerleri bekliyor o üçü ne yapacak Amerika ile beraber diye. Şimdi böyle bir ortamda Erdoğan giriyor ve Erdoğan öyle böyle de girmiyor. Bakın açık ve net söyleyeceğim. Şimdi bu ana kadar bekledim. Yani Erdoğan'ın Kiev dönüşü, Anadolu Ajansı tarafından geçilen haberdeki o sözlerini birileri yorumlar mı falan diye. İş yine bize düştü. Ee, bakın Erdoğan birebir ne diyor ve ben tabii sonra bunu söyleyeceğim, yorumlayacağım. Gazeteci meslektaşları diyor ki Batı maalesef şu ana kadar Batı, Batı maalesef şu ana kadar bu işin çözümüne katkı diye bir şey sağlamadı. Bir, yani Putin'e diyor ki sen sağlam ol, ben gereğini söylüyorum. Müthiş. Sadece adeta çomak sokuyorlar diyebilirim. Böyle bir durum var ortada. Çomak sokuyorlar. Yani yürümekte olan krizde Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan net bir şekilde Batı'yı suçluyor burada. Bu konuyla ilgili olarak Sayın Putin'le olan görüşmeyi çok önemsiyorum. Zira Zelenski ile olan görüşmede zaten bu konularla ilgili bir mutabakatımız olduğunu gördüm. Zelenski artı bir. Tamam. Çünkü şu anda artık bak burada var ya, bu Avrupalılar bir müddet daha bizim kapıya gelmez ha. Yani burada şu şimdi şu anda söylediklerini, hani bizim bir abimiz vardı, rahmetli oldu. Ne zaman böyle bir durum olsa köpeğin önüne atsan yemez, böyle bir laf ettim derdi ya. Hani bu işte o. Çünkü şu anda Avrupa'da bu işi çözmeye dönük lider konusunda ciddi sıkıntı var. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı diyor ki bu orada diyor Avrupa'da otuz tane lider var en az. Aralarından bir tane bile bu işi çözebilecek kalibrede, güçte, kapasitede, bağlantıda bir kişi yok. Bunu Erdoğan söylüyor yüzlerine. Bundan önce bakıyorsunuz devam ediyor. Öyle felaket ki ya. Bundan önce bakıyorsunuz bir Merkel icabında çıkıyordu, çözüm için elinde anahtar bulunabiliyordu. Merkel'i anıyor. Merkel'i anıyor. Diyor ki yani en son bir Merkel vardı Avrupa'da, o da gitti. Aha Avrupa bitti. Bunu söylüyor. Net. Net. Hiç şey yapmıyor. Ama bunun dışında zaten söylüyor. Ama bunun dışında şu anda böyle bir lider de kalmadı Avrupa'da.
Yani bir Ukrayna krizinde krizi çözmeye dönük ve o krizi çözerken de Avrupa'nın gururunu, ne bileyim ben kredibilitesini, şusunu busunu koruyacak bir lider yok. Merkel vardı, o da gitti diyor. Ve son cümleyi söyleyeyim mi? Söylüyorum. Diğerlerinin ismini zaten vermeye gerek yok. Diğerlerinin ismini zaten vermeye gerek yok dediğin an Olaf Scholz, Boris Johnson, Emmanuel Macron, Mario Draghi, artık aklınıza kim varsa hepsi bu tanıma giriyor. Şimdi bakın bu Erdoğan tabii yirmi yıldır bu ülkenin başında. Devlet, dışişleri, politika, diplomasi, bunları ne ben öğretebilirim Erdoğan'a ne başka biri. Erdoğan zaten bunları işin içindeyken sonuna kadar öğrendi. Bu konuşmanın ne anlama geldiğini o gayet iyi biliyor. Birincisi şunu söylüyor. Şunu söylüyor. Arkadaş, altmış beş yılından beri bizi kapınızda tutuyorsunuz. Avrupa Birliği üyesi yapmadınız. Tamam. Habire aşağılama, habire dışarılama, habire... Arkadaşlar, Avrupa Birliği'nin son bir buçuk yıllık ambargocu, yaptırımcı politikaları nedeniyle biz Doğu Akdeniz'de bir adım geriye çekilmek zorunda kaldık. Belki üç adım. Yani Avrupa Birliği daha dün Doğu Akdeniz'de bizim bütün haklarımızı ayaklar altına alan, Rum, Yunan, İsrail'in haklarını öne çıkaran politikaları yapan adamlar. Tabii ki bunu söyleyecek yeri geldiğinde. Yani sen Türkiye'ye günü geldiğinde rahat rahat dışlayacaksın. Türkiye'ye gereken her şeyi söyleyeceksin. Ama iş Karadeniz'de böyle büyük bir bela, çok büyük bir belaya geldiğinde de aman Türkiye sen NATO ülkesisin. Yok öyle bir hikaye. Baştan beri söylüyorum. Şu anda Erdoğan'ın da söylediği dolaylı olarak bu. Diyor ki bir işe yaramadınız kardeşim. Şurada iki aydır bu izliyoruz. O arıyor, bu arıyor, o telefon ediyor, o mektup gidiyor, bu mektup geliyor. Bir türlü bir işi çözemediniz. Çünkü, çünkü diyor Avrupa'da bu işi çözecek adam kalmadı. Aynen katılıyorum. Avrupa eskiden çok güçlü e, liderler kuşakları da üretmiş bir toplum. Yani öyle Avrupa'yı aşağılamak istemem yani tarihsel açıdan. Mesela benim gençlik yıllarım Margaret Thatcher'laydı. İngiltere kadın başbakanı, Lady Demir Lady diye anılırdı. Gerçekten demir gibi bir kadındı. Girdi mi öbür taraftan çıkarttı. Ronald Reagan'la birlikte Sovyetler Birliği'ni batıran kadın ya.
Yanlarında biz o zaman dalga geçerdik, böyle daha böyle şey bir adam görünürdü. Helmut Kohl bugün Merkel'den sonra Almanya'da öyle bir adam yok. Fransa'da François Mitterrand hiç sevmezdik, hiç sevmezdik. Türkiye'nin aleyhine çalışan bir adamdı. Ama sonuç itibariyle günü geldiğinde Avrupa'nın sesini oraya buraya taşırdı. Ya şu anda Avrupa'da bakıyorum ben, sıradan şey adamlar yani. Boris Johnson zaten ülkesinde battı batıyor. Emmanuel Macron kimdir, nedir, ne değildir onu bile bilmiyoruz. Olaf Scholz da yeni geldi. Belki Almanlar iyi devlet adamı yetiştirirler. E, bu yolla da bir şey olabilir. Peki Erdoğan durdu mu? Avrupa'da durdu mu? Durmadı. Amerika'ya da geçti. Bakın ne diyor? Amerika Birleşik Devletleri ile ilgili duruma da baktığımızda Biden şu an itibariyle bu gün, henüz olum, bugüne kadar henüz olumlu yaklaşım sergilemedi. Dışişleri Bakanlarının yaptıkları görüşmelerde de neticeye yönelik bir gelişme henüz kaydedilmedi. Hani Rus ve Amerikan Dışişleri Bakanı. Bunu zaten e, zaten kendilerinden de açık ve net görüyoruz. Temennimiz odur ki Sayın Putin'le yapacağımız görüşmeden sonra arabulucu bir sıfat bize yüklenirse bu sıfatla bu işin içine girmeyi kabullenirim diyor. Yani diyor ki hiçbiriniz bir halt edemediniz, bari bırakın da ben şu Putin'i de ayarlarsam bir şekilde e, bu Putin'le beraber Zelenski'yi de getiririm bir araya. E, en azından dünya için zaman kazanırız veya belli bir süreci başlatmaya çalışırız. Şimdi bu eli taşın altına koymanın Türkçesi. Yani e, kolay iş değil bu. Çünkü Putin'den aldığım bir red iç politikada kim bilir nasıl kullanılacak. Yani e, kimse şu anda, belki de ben çok tarafsız bir gazeteci olduğum için bu kadar rahat konuşuyorum. Kimse şu anda Erdoğan'ı mutlaka arabulucu ol, harika yapıyorsun demiyor. Herkes geri, kenara çekilmiş, nasıl başarısız olacak diye belki de bakıyor ama ya bu yolda başarısızlık da sonuçta başarıdır. Ben bunu söyleyeyim. Çünkü sonuç itibariyle dünya bu tür liderler üzerinden yürür. Charles de Gaulle gibi adamlar, ne bileyim Willy Brandt gibi adamlar. Biz bunların hepsini zamanında gençliğimizde falan çocukluğumuzda yaşadık. Yani risk alan, e, günü geldiğinde şu veya bu nedenle öne çıkan liderlere ihtiyaç vardır. Herkes bir tarafta. Şimdi ayın on dördünde Olaf Scholz Kiev, Moskova yapacak. Ayın on beşinde Emmanuel Macron <laughs> Kiev, Moskova yapacak. E ne olacak? Yani e, sonuç itibariyle şu ana kadar sergiledikleri tutumlarla e, Putin'i veya Zelenski'ye bir güven verdiler mi? Ben hiç sanmıyorum. Hiç sanmıyorum. Ha, bugüne kadar belki de İngiltere Avrupa'da, bir de Türkiye Ukrayna'ya, ya biz arada bu, yani Türkiye özellikle ben aracı olmaya çalışıyorum ama senin hakkını hukukunu da korurum kardeşim diye. Peki İlham Aliyev? İlham Aliyev bugün Avrupalılarla beraberdi Bakü'de. Hepsi birden geldiler. Enerji Komisyonu Başkanı, osu, busu, nasıl bir heyet böyle? Bütün Avrupa nerede? Bakü'de. Niye? E çünkü <laughs> doğal gaz sorunları var. E birader otuz yıl orada işgal vardı. E, Ermeni Brüksel'den o kadar destek, yok İngiltere'den destek, diasporanın desteği, hello Fransa. Bir de Macron bugün aramış e, şey İlham Aliyev'i, Paşinyan'la beraber video konferanslar falan yapmışlar. Ya kardeşim, madem bu kadar çıkarcısınız, o zaman da çıkarlarınız vardı. Niye adamı habire diktatör Aliyev için? Dışlamalar yok işte Ermeni soykırımı mı yapacak, ne soykırımı yapacak? Adam toprağını aldı işte, Şuşa'yı imar ediyor. Yani oturup bir de Ermeni mi kesecek orada? Yani böyle rahat konuşuyorum. E, keyifliyim de yani, açık konuşayım. Hepsi geldiler, Bakü'deler. Aliyev de dedi ki bakın bizim dedi bayağı bir potansiyelimiz var, gaz potansiyelimiz, ama bu potansiyelin dışında da dedi bizim dedi rezervlerimiz bugün tespit ettiklerimizden büyük. Yani o yüzden dedi zaman içinde hep beraber iyi çalışırsak Avrupalılarla, bu şimdi Rusya'ya da mesaj ha, yani Rusya bundan rahatsız oluyor esasında. Aliyev yani e, öyle bir oynuyor ki oyunu, bir yandan Rusya'yı dengeliyor, bir yandan da Rusya'ya rağmen e, Avrupa'ya ve Amerika'ya şu sözü veriyor. Yani kriziniz olduğu zaman Rusya'dan merak etmeyin. Ben buradayım, ben Rusya'nın lafına falan bakmam diyor. Şimdi o bakmam lafı ne biliyor musun? Türk, Türkiye ile Azerbaycan arasındaki müttefiklik. Onun güveni. Dün işte resmen müttefik olduk. Şuşa Deklarasyonu imzalandı. Askeri maskeri falan. Çünkü bu Avrupalılar kaypaktır. Rus oraya bir tane laf ettiği zaman e, Aliyev biliyor başına geleceği. Hepsi çil yavrusu gibi dağılabilirler ama bir tek Türkiye dağılmaz. Senin Türkiye gibi de bir dostun oldu mu hemen sınırında rahat olursun. Onu söylüyorum. Rahat olursun. Kafana bir şey takılmaz. O yüzden Şimdi bu ikili ilişki ve Azerbaycan'ın e, özellikle Ukrayna kriziyle beraber yükselen, şimdi buradan ben söylüyorum TANAP iki yapılmalı, TANAP iki. Yani TANAP bir zaten çalışıyor. TAP'la beraber işte üç e, Avrupa ülkesine ulaşıyor e, şey e, doğalgaz. Bu tabii kılcal damarlara doğru ilerletilirken hemen TANAP birin yanına TANAP ikiyi koymamız lazım. Ki ancak belki dengeleyebiliriz. Biraz da Türkmenistan'dan falan filan e, fayda ekle, eklerle. Ve ama A B Enerji Komiseri Oliver Varhelyi e, <laughs> demiş ki ya Avrupa Birliği olarak sizi çok seviyoruz demiş Bakülülere. <laughs> Avrupa Enerji Komiseri benim yetki alanımda değil ama ben size şunu da söylemek istiyorum. Ermenistan'la sınırlarınızı çizecekseniz ki çizilecek, onun bütün maliyetlerini biz karşılayalım. Yeter ki ortaya güzel bir sınır çıksın falan. Adamlar artık <laughs> ne, ne yapacaklarını şaşırmış durumda. Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi Earl Litzenberger açıklama yapmış. Güney Koridoru bizim için, yani bütün dünya için son derece stratejik bir e, doğalgaz hattıdır diyor. E tamam, gel o zaman buraya. Gel. Niye engelledin benim Doğu Akdeniz'imi? Niye ambargocu kimliklerle karşımıza döküldü? Niye bizi oralardan uzaklaştırmaya çalışıyorsunuz kıytırık İsrail'le Yunanistan'ın baskısıyla? Ne oldu? İşte kriz çıktı. Onlardan bir fayda var mı? İsrail'le Yunanistan'dan sana bir fayda var mı? Yok. Niye? O kadar işte zaten. Sen buraya gel. Kadri Simson. Diyor ki Avrupa heyeti Bakü'de ya. Bir defa diyor Sayın İlham Aliyev'e çok teşekkür ederiz. Bizi müthiş ağırladı, çok müthiş falan filan. Evet, Türk misafirperverliği. Ama diyor en önemlisi Azerbaycan gazının Avrupa'ya daha yüksek miktarda taşınması stratejik önemlidir diyor. E tamam. İşte tamam, biz de bunları söylüyoruz. Bin defa da söylüyoruz. Gelin buraya artık. Yani Batı e, Türkiye ile Azerbaycan'a son yirmi yılda çok haksızlık yaptı. Ve e, biz de sabırla onların düşeceği halleri bekledik. Ee, Ankara ve Bakü'deki dostlara fikir verecek halim yok. Ama ellerini çabuk tutsunlar. Bunlar işlerini hallettikten sonra kaybolurlar. Bütün anlaşmalar anlaşmalar ne yapılacaksa Doğu Akdeniz'de dahil hepsini e, tavsiye bu bir ay iki ay içinde bir an önce halletmeleridir. İyi, şu an için fena değiliz. Hadi bakalım. Kalın sağlıcakla.